Nedim iyi mi?
Konuşmaya değil, dinlemeye geldim.
Lütfen söyleyin. Nedim iyi mi?
Fidye işi senden değilmiş.
Annem, Civan çıktılar değil mi?
Hırsızlık da yapmamışsın.
Annem iyi mi? Biliyor mu burada olduğumu?
Yangını da sen çıkarmamışsın. Neden? Yeğenimi neden kaçırdın?
Ne zaman gelir avukat? Anlatacak çok şey var. Kaç saat sürüyor burada bu işler?
Ay ağzını açmıyordu.
3 gündür polis tarafından aranan Nedim Karaçay, kuzeni Cenk Karaçay tarafından yangından kurtarıldı.
Bülbül kesildi. Şundaki keyfe bak.
Nedim Karaçay'ın sağlık durumunun ağır olduğu bildirildi.
Hadi kız hadi bir şeyler ye. Açlıktan dilin dolanmasın.
Kız Hüsnü, seninki mi şu?
Meraklı kalabalığın çektiği görüntülerde Cenk Karaçay, kuzenini alevlerin arasından çıkarırken görünüyor.
Bak bak seninkinin haberi.
Nedim'i kurtarmış. Cenk Nedim'in hayatını kurtarmış. Artık hiçbir şey anlatamam.
Aman aman suratıma bakacağına cevap versene! Neden diyorum, neden? Yeğenimi neden kaçırdın? Para için değilse neden? Ben sana güvendim. Sağ gözümle sol gözümü tartan ben sana güvendim. Emanetimi sana emanet ettim. Parada pulda gözü yok. Dili de gönlü de bir dedim. Ben seni yeğenime eş olasın istedim. Eş! Sen bana ihanet ettin. Şimdi bana nedenini söyleyeceksin. Dilini mi yuttun? Konuşsana! Hakkında düşen suçlamalara güvenme. Adam kaçırdın sen adam. Geleceğini mahvetmeye yeter. Bak. Konuşursan bir şansın var. Benim için değil. Kanunların insaf etmesi için. Anladın mı?
Hemşire! Gel buraya!
Bana sövdürüp gidemezsin. Gel buraya. Gel dedim sana. Anlatacaksın. Gel buraya.
Konuşma. Konuşma, sus. Konuşma diyorum, sus. Allah'ın belası, sus. Allah'ın cezası, konuşma. Üstüne kaynar çorba döktüm yetmedi. Haşladım yetmedi. İnadına yapıyorsun değil mi Nedim? Nedim susuyor musun, susmuyor musun ha? Susacak mısın, susmayacak mısın? Bak şakam yok, seni gerçekten boğarım. Bundan anlıyorsan seni boğarım Nedim. Seni boğarım. Sus diyorum sana, sus! Güzel desen güzel değil. Alımlı desen alımlı değil. Havalı desen benim kadar değil. Ne buluyorsunuz onda? Onda olup bende olmayan ne var Nedim, ne var?
Cemre.
Bana bir daha Cemre dersen! Sen miydin Agah baba? Sabahtan beri ağzına tek lokma atmadı. Şimdi de uyuyamıyor. Aşağı inip çorba hazırlatayım diyorum ama istemiyor.
Cemre.
Bir de sürekli o pisliğin adını söylüyor.
Nedim, o kız hapiste. Hapiste! Seni kaçırıp hayatımın 3 gününü cehenneme çevirdiği için, bana 3 günde kıyameti yaşattığı için o kız hapiste. Yüzünü şeytan görsün. Melek dedik şeytan çıktı. Ailemi, herkesi birbirine düşürdü. Ev ev olmaktan çıktı. Tımarhaneye döndü Nedim, tımarhaneye. Olaysız bir günümüz bile yok be. Polis zırt pırt kapıda. Şu evden huzurla çıkıp işe bile gidemiyorum oğlum. Aklımı kaçıracağım vallahi. Aklımı kaçıracağım Nedim. Ama ben ne yaptım? Kalktım yine de tıpış tıpış cezaevine ayağına gittim. Evet. Bu haltı neden yedi söylesin diye. Ya bana öyle bir şey söylesin ki ben de bu işten bir şey anlayayım diye. Çünkü anlamadım aslanım. Ben bu kızın yediği halttan hiçbir şey anlamadım.
Ne yaptı biliyor musun? Tek kelime bile etmeden arkasını dönüp çekip gitti ya. Gitti ya, gitti. Ama ben de Agah Karaçay'sam o hemşire denen şeytana pabucunu ters giydiririm. Ben sana söyleyeceğimi söyledim. Sen de gayet iyi anladın aslan. Adı batsın. O hemşirenin kaderi senin elinde. Şimdi bana cevap ver. Evet mi? Hayır mı aslanım?
Nedim. Şükürler olsun Nedim. Şükürler olsun yanındayım. İyi misin? İyi misin? Bir bakayım sana. Özür dilerim. Böyle olduğu için, başaramadığım için, yangın için, benim yüzümden başına gelen her şey için özür dilerim. Ama bak geldim. Seni bir daha yalnız bırakmamak için geldim. Hadi. Hadi bak. Bak da bir yüzünü göreyim.
15 yıl. Adam kaçırmaktan koskoca 15 yıl. Genç bir kız olarak girdiği hapisten gençliğini çürütüp çıkacak. Ama eğer sen söz verirsen amcana, yüzünü görmemeye, adını anmamaya, onu öldü sanmaya söz verirsen, o zaman başka.
Bana kızgınsın. Seni yarı yolda bıraktığım için kızgınsın. Nedim. Nedim dur.
Rahat bırak artık kocamı. Görmüyor musun? Seni istemiyor. Ona yaptığın, yaşattığın her şey yüzünden. Senden nefret ediyor. Görmüyor musun?
Nedim. Nedim lütfen bak bana. Nedim. Nedim lütfen bak bana. Ya yangın yüzünden mi? Yangın yüzünden mi? Seni bıraktım kaçtım diye mi? Gitmemi mi istiyorsun? Lütfen. Lütfen Nedim lütfen bak bana. Gitmemi mi?
Görüyorsun kocamın neyi istediğini. Artık seni görmek istemiyor Cemre. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Bu evde kimse, kimse seni görmek istemiyor Cemre.
İkisini birden aynı anda ayartmayı nasıl beceriyorsun? Bana da anlatsana Cemre.
Dua et. Karnındaki bebeğe dua et. Bu iğrenç lafların hakkını vermiyorum sana.
Ama ben senin hakkını vereceğim. Vereceğim! Yemin ederim yine ben kazanacağım. O pis ellerini Nedim'in üstünden aldığım gibi. Cenk'in koynundan da alacağım ben seni.
Ben kimsenin koynunda değilim. Sen kendi vicdanının koynundasın ama. Bu yüzden kıvranıyorsun karşımda. Sen çok iyi biliyorsun Ceren. Benim Nedim'i neden senden, neden o evden kaçırdığımı sen gayet iyi biliyorsun. Ve ne olursa olsun, bugün olsa, bugün aynı şeyi yapacağımı, ne yaptıysam yine aynısını yapacağımı sen çok iyi biliyorsun. Pişman olup ayaklarınıza kapanıp özür dilemediğim için çıldırıyorsun.
Adi!
Böyle mi kazanıyorsun sen? Şu haline bak. Kazanmış halin bu mu senin? Ne kazandın peki? Hadi, hadi söyle. Ceren Karaçay olup da ne kazandın? Bana değil, aynaya bakarak, kendi haline baka baka, gözlerinin içine baka baka söyle. Ceren Karaçay olup da ne kazandın?
Cenk'i de Nedim'i de bir kenara atalım. Her şey Nedim için ya hani. Nedim'in kötü karısının ızdıraplarından kurtarmak için ya. O yüzden mi buraya kaçtın, Cenk'in koynuna girdin? Nedim için kalıyorsun zaten burada. Cenk'in koynunda Nedim için kalıyorsun değil mi? Uydur. Sen böyle biraz daha uydur. Ama artık kimse sana inanmıyor. Kimse seni görmek bile istemiyor. Nedim ya Nedim. Yüzüne bile bakmadı senin. Seni yanında bile görmek istemiyor. Annem. Annem bile istemiyor seni. Adını bile duymak istemiyor. Sen dün gece burada Cenk'le beraberken ben annemin koynundaydım. Adını bile bir kere ağzına almadı. Bir kere bile Cemre demeden tek kızım diye bağrına bastı beni. Duydun mu? Ha? Anladın mı? Annem bile seni istemiyor Cemre. Adını bile duymak istemiyor. Senin yüzünü bile görmek istemiyor. Hiç kimse, hiç kimse senin suratını bile görmek istemiyor.
Gitmemi mi istiyorsun?
Şimdi sana bir soru soracağım. Ama sen de bana dürüstçe cevap vereceksin, tamam mı? Cemre mi daha güzel yoksa Ceren mi? Ne de olsa sen de bir erkeksin ve senin cevabın benim için önemli. Daha yakından bak istersen. Hı? Daha yakından bak. Cemre mi daha güzel yoksa Ceren mi? Hı? Cevap ver hadi bana.
Cemre.
Cemre tabii ya. Cemre benden daha güzel değil mi? Yüreğinin güzelliği yüzüne vurmuş Cemre'nin değil mi? Ah sen şimdi merak da ediyorsundur güzeller güzeli Cemre'ni. Antakya'ya sağ salim vardı mı, varmadı mı? Sana bir sır vereyim mi? Vereyim mi? Güzeller güzeli Cemren. Yüreği altın gibi güzel olan Cemren. Şu an nerede biliyor musun? Cenk'in aşk yuvasında. Sen burada o dünyalar güzeli Cemre'nin için yemenden içmenden kesilirken o Cenk'le keyfine bakıyordu.
Aa, ne oluyor be sana? Ay kıyamam, ay yazık. Sen kıskandın mı ha? Üzüldün mü? Yoksa sen şey mi sandın? Sen ona şey oldun diye o da sana şey olacak mı sandın ha? Ama tüh, tüh! O başkasına şey olmuş. Kime şey olmuş ha? Kime şey olmuş? Kime şey oldu söyleyeyim mi? Cenk'e. Gitti. Cenk Bey'imize meze oldu. Duymak istemiyor musun? Bu sabah bastım seni dünyalar güzelini Cenk Bey'in aşk yuvasında. Niye tıkıyorsun kulaklarına? Niye tıkıyorsun? Yok öyle kulaklarını tıkamak, yok. Aç kulaklarını dinle beni.
Çek elini! Bana bir daha böyle davrandığını görürsem...
Bak kocacığım. Bak kim gelmiş. Bak kim gelmiş bak. İyi insan da lafın üstüne. Ben de tam size anlatıyordum kocama ya. Bugünkü aşk yuvanızı anlatıyordum. Aşk yuvanızı anlatıyordum. Cemre'yle orada ne yaptığınızı anlatıyordum. O bile benden daha önemli değil mi? Hı? Bu bile benden daha önemli değil mi?
Ağzını topla.
Önemli tabii ya. Önemli. Benden ya benden. Bak çocuğunun annesinden.